Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle videoya nasıl konuşma balonu koyulur onu göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. İlk önce Google'a giriyoruz. Google'dan YouTube'a giriyoruz. Ben video çekerken neden internet bu kadar yavaşlıyor onu ben anlamadım arkadaşlar. YouTube'a giriyoruz. Başka ne yapacaktık unuttum ya. Ha. Unuttum gerçek. Hakikaten unuttum ha. Şu kanalımızın resmine tıklıyoruz. Kanala girmiyoruz. Burada kanalımızın resmi var küçük. Yani efekt oluyor, ben tıklıyorum, efekt oluyor. Kırmızı bir tane efekt yuvarlak. Orada içerik oluşturucu stüdyosuna giriyoruz. Tabi bir girebilirse. He. Hangi videoya? Dur bir dakika. Arkadaşlar şurada bir şey yorumlara bakıyorum da tamam. Hemen baktım. Arkadaşlar bir tane sıkıntım oldu. 2 abone diyor. Aboneleri 2. Neyse arkadaşlar ben videodan sonra ona bakarım. İnşallah hiç kimse çıkmamıştır abonelikten. Çünkü 8 tane abone olmuştu. Ha doğru, ben niye açmamışım. Neyse. Hangi videoya koyacağız? Onu seçeceğiz. Tümünü görüntüle falan diyor burada. 66. Var işte arkadaşlar. Mesela internet çok yavaş ha. Mesela şu abone olun slide gösterisi. Ne tıklıyorum. Abone olun diye slide gösterisi olmuş. Allah'ım yanlış yaptım arkadaşlar, yanlış yaptım. Geri git. Öyle yapmayacaktık arkadaşlar. Kafam birden karıştı. Hadi ya. Düzenle. Düzenle butonu ver en altta. Ona tıklayacağız arkadaşlar videonun altında. Burada konuşma balonu nasıl koyacağız? Ek açıklamalara giriyoruz ilk önce. Ek açıklamaya girdi. Ben videoyu durdurayım. Hani video? Bu video değil, şu çalışan video arkadaşlar. Çünkü sesim gitmiyor olabilir. Siz de durdurun bu videoyu. Konuşma balonu falan var burada. Ek açıklama var. Ona tıklıyoruz. Konuşma balonuna tıklıyoruz. Burada konuşma balonu çıkıyor. Nereye koyacağınızı seçiyorsunuz. Şöyle koyacağız. Şuna. Konuşma balonu var. Burada tıklıyoruz. Ne yazacağım?
Videoya abone olun. Ay like atın. Like atın yazıyorum. Nokta koyuyorum. Bu kadar. Silmek için de böyle siliyorsunuz. Şurada şey var. Geri dönüşümü, ona tıklıyoruz. Konuşma balonu. Bir de ben şuna bakacağım. Ben hiç yapmadım. Şunu bir kaldırayım da. Şu ne? Başlık. Rastgele bir şey yazayım. Şimdi bu ne oluyor? Dur bir dakika. Slide yazdım. Bu ne oluyor şimdi? Böyle mi kalıyor? Ben pek bir şey anlamadım ama sildim. Neyse arkadaşlar, videom bu değişiklikleri uygula var. Değişiklikleri uygula var. Yukarıda ona tıklayacağız. Ben tıklamayacağım. Efekt yaptım daha demin. Kırmızı bir tane efekt bir daha yapıyorum. Bir sürü yapıyorum. Orada değişiklik uygula var. Ona tıkladığınızda uyguluyor. Benden bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Bay bay. Ben neden geç kapattım? Evet. Bay bay.